Sert bir Kairu şampiyonu. Tüm dünyayı dolaşıp Kairu ararım. Lokar tehlikeli Kairu'yu serbest bıraktı. Gölge Kairu. Gölge Kairu X sürücüleri yeni güçlü saldırılar ve canavarımsı savaşçılar içeriyor. Dünyayı Lokar'ın gölgesinden kurtarmak için iki Kairu'da da ustalaşmalıyız. Amacım Kairu'yu fethetmek. Bir gün Vedakai olabilmek için.
Zane'in doğuşu.
Bu, bu inanılmaz. Burada ne olmuş olabilir?
Bilmiyorum ama asıl soru Usta Lokar nerede?
Orada.
Usta, sen iyi misin?
Ha?
Bir şey yok. O, o gitmiş.
Yani şimdi ne yapacağız?
Hayır, mümkün değil.
Ne oldu Zane?
Lokar uzak bir hatıradan başka bir şey olmadığına göre sorumlu benim. Ve şu andan itibaren ikiniz benim için çalışacaksınız.
Ha?
Platin metanoid konusunda nasıl başarısız olduğuma hala inanamıyorum. Bir Kairu şampiyonu olabilirim ama konu canavarıma gelince tam bir felaketim.
Ya, kendine bu kadar yüklenme Kay. Kazayla yapmış olsam bile Lokar'ın sığınağını yok ettin. Bu kötü bir şey olamaz.
Lokar kaçmadıysa tabii. İşte o zaman çok kızacak. Ve bu kızgınlığını doğruca üzerimize salacaktır. Ve ne demek istedi ki? Yani ne yaptığın konusunda hiçbir fikrin yok demişti. Bu kadar çok Kairu'nun salınması nasıl bir etki yaratacak?
Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun Maya?
Bugün fazla sessizsin Maya. Her şey yolunda mı?
Tamamen kötü biri olsa bile Lokar geçmişimden kalan tek şeydi. Artık ortalıkta olmayacaksa nereden geldiğimi asla öğrenemeyeceğim.
Merhaba savaşçılar. Korkarım bölmek zorundayım. Uzaktaki ormanlık bir bölgede Kairu kalıntısı tespit ettim. Ve sizden derhal peşine düşmenizi istiyorum.
Lokar'ın Kairu kasasını patlattığımız için toplamak üzere ortalıkta her zamankinden daha çok Kairu var.
Gerçekten de öyle. Ayrıca Lokar ya da E-Tinlerinin durumunu tam anlamıyla bilemediğimiz için vakit büyük önem taşıyor. Bu sana yardım edecek Kay.
<laughs> Harika. Platin bıçak saldırısı öyle mi? Bunu bana neden veriyorsunuz Usta Boday?
Bu bir hediye. Turnuvayı kazandığın için. Bunu iyi ve dikkatli kullan.
Babam bu sefer de bizimle gelecek mi?
Kendi görevini kendi başına bitirmelisin Kay. Baban burada benimle manastırda kalacak. Bol şanslar savaşçılar.
Burada yolumuzu nasıl bulacağız bilmiyorum. Ağaçların tepelerini bile göremiyorum.
Asıl soru Kairu'yu kim bulacak? Ve cevap da ben.
Önce ben bulmazsam tabii. Vazgeç Kay. Enerjiye asla benden önce ulaşamazsın. Hmm, şimdiye kadar ona rastlamalıydım. Ha? Oh, oh, oh. Ay.
<laughs> Bunu mu arıyorsun?
Ha? Onu hemen geri ver. Lokar gittiğine göre seninle bir işim yok.
Lokar olsun olmasın her zaman seks takımının karşısına dikileceğiz. Ve görebildiğim kadarıyla etrafta sana yardım edebilecek kimse de yok.
Siz öylece durun. Kay ve Maya olsun olmasın size meydan okuyacağım.
Gerçekten mi? X okuyucun olmadan bunu nasıl yapacaksın?
Ha?
Ha!
Evet, sorunun cevabı bu muydu?
Ha!
Madem öyle, Kairu Savaşı!
Hiç sormayacaksın sanmıştım. Savaş kabul edildi. Chemister!
Dionis!
Silverbacks! Ah!
Yıldırım vuruşu!
Ah! Uh-oh. Oh! Ah! Yıldız yumruğu! Ah!
Fena değil Boomer. Ama bu oyun daha yeni başladı. Gök gürültüsü!
Ah! Ah! Ah!
İstediğin zaman pes edebilirsin.
Ah! Bu asla olmayacak. Yıkıcı darbe!
Siklonik saldırı!
Ah! Ah!
Evet, işte böyle Zehir. Onu kesinlikle hakladın.
<laughs> Çocuk oyuncağıydı. Kairu bulmadığımız için Zane bize kızmadan önce işe koyulalım hadi, ne dersin?
Boomer, ne oldu sana?
Ah, Kairu'yu bulamadım. Ama Zehir ve Tekris'i buldum. Zeyn yoktu.
Son turnuvayı o değil de ben kazandığım için evde duvarları dövüyordur belki de. Ama daha önemlisi, sen iyi misin dostum?
Ya bir iki ezik ve çürük ama hey, bir Kairu savaşçısının hayatı böyledir değil mi? Uh!
Kairu demişken yakınlarda ve onunla ilgili iyi olmayan bir şey hissediyorum. Lokar'ın sığınağının dışında hissettiğim gibi.
İyi dinler, dikkat edin. Ya da olmayabilir de. Kimsin sen?
Konuşacak havada değildi herhalde.
Çok yazık. Çünkü Kairu hakkında bir şey biliyorsa eğer onunla laflamamız gerekecek. Gelin.
Ha?
Koşmayı kesebilirsin, biz dostuz.
Oo, bu çocuk ağaca nasıl çıkılacağını biliyormuş.
Onu hafife aldık. Peki şimdi ne yapacağız?
Yapılacak tek bir şey var. Tırmanmaya başlamak.
Ya, ben de bunu söylemesinden korkuyordum. Aa!
Manzaraya bakın. Yukarıdan ne kadar da güzel.
Evet, biraz daha yükselirsek ayı bile görebiliriz.
Ya da güneşi.
Ah, harika. Şimdi sarı saçlarım çok daha parlak görünecek.
Buradaki tek harika şey güneş değil tabii. <laughs> Şuna bir bakın.
Vay canına. İnanılmaz diye ben buna derim.
Derim ki tam kafamızın üzerine kim böyle bir şey inşa eder?
Bir şeye hazırlanıyorlarmış gibi görünüyor. İçimden bir ses iyi bir şey olmadığını söylüyor.
O halde onlara yardım etmeliyiz.
Fırtınaya hazırlanıyorlar. Ben Aldo. Her ne kadar yardımınız işe yarasa da burada olmanız hiç güvenli değil.
Ben Boomer, bu Maya ve bu da Kai. Ve güven bana, biz fırtınadan çok daha kötü şeylerle uğraşıyoruz.
Daha önce savaştığını gördüğüm o iki yaratık gibi mi?
Ya merak etme, biz onlar gibi değiliz. Biz buraya Kairu aramaya geldik.
Ha?
Bu bir tür evrendeki gizemli bir enerji kaynağı gibi.
Belki de fırtınalarla bilgisi vardır, ne dersiniz? Çok ciddi ve tamamen öngörülmez oluyorlar. Hatta buradaki varlığımızı bile tehdit ediyor.
Emin değilim ama burada her ne oluyorsa çok kötü.
Evet, çünkü sizin yaşam tarzınız süper havalı.
Ha, hayır, işte yine oluyor.
Bu hiç iyi görünmüyor.
Yine mi fırtına?
Korkma, gel böyle.
Kaçın! Saklanın! Dikkat edin! Buna inanamıyorum. Fırtına devasa görünüyor ve çok hızlı yaklaşıyor.
Hadi saklanmamız gerekiyor.
Maya, gitmemiz gerek. Hemen.
Ha, tuttum. Tamam, benimlesin ufaklık.
Hı, hı, hı.
Ha, büyük miktarda Kairu algıladım çocuklar. Ve çok da yakında.
Bakın.
O da ne?
Bu Kairu. Ve çok farklı bir gücü var.
Bana kalırsa bu fırtına sonuncudan kesinlikle çok daha kötü.
İşte şiddetli diye ben buna derim.
Buna ne diyeceksiniz? X okuyucumun sesi çıkmıyor.
Beyler, sanırım bir sorunumuz var.
Burada Kairu falan olmadığını düşünmeye başladım. Ama geriye elimiz boş dönemeyiz.
Çok haklısın. Üstelik Zane Lokar'ın X okuyucusunu da aldı. Neler yapabileceğini bilmenin imkanı yok.
Hey, yine algıladı.
Fazla sayılmaz ama Zane'i bir süre için ensemizden uzaklaştırmaya yeter.
Ne cüretle beni bekletirsiniz?
Ha?
Ha?
Sizi bu göreve saatler önce gönderdim. İkinize ihtiyacım olmadığını düşünmeye başladım.
Ama, ama Zane bak, senin için Kairu bulduk.
Size bana Kairu kalıntısı bulun demiştim. Birikintisi değil. Ah.
Ha?
İlginç. Hem de çok ilginç.
Bu çok vahşiydi. Hiç bunun gibi bir şey görmemiştim.
Kairu tarih kitaplarını yeterince okumadığımı biliyorum ama sanki bu Kairu gücü iyiden çok kötü gibiydi.
Biri enerji dengesini bozmuş olabilir. Lokar'ın daha önce yaptığı gibi.
Belki bunun olanlarla bir ilgisi vardır.
Ah, siyah Kayru.
Haklısın ama Lokar'ın bunlarla ne ilgisi olabilir ki? Sığınağını patlattığımdan beri kimse ondan bir haber alamadı.
Nereden geldiğinin bir önemi yok. Bu Kairu'yu olabildiğince çabuk toplamamız gerekiyor. Onu bulunca yakın tetkiki daha sonra yapabiliriz. Ve köylülerin hayatı da normale döner.
Bana iyi bir plan gibi geldi.
Evet ama toplama konusu söylemesi kadar kolay bir şey değil. Son baktığımda Kairu şampiyonu bile hava tahmini yapamıyordu.
O halde sanırım sonraki fırtınanın gelmesini bekleyeceğiz. Ah, bu arada hadi gevşeyelim.
Şunu açıklığa kavuşturalım. Kairu bulutlarda mı yani?
Bunu toplaması biraz zor olacak ama hallederiz.
Hıh, ciddi misiniz? Zane ortada yokken ben, Maya ve Kai karşısında hiç şansınız yok.
Aslında Zane burada ve karşısında hiç şansı olmayan sizsiniz.
Zane haklı. Artık Lokar gittiğine göre gösteriyi ben yönetiyorum.
Kendine gel Zane. Lokar kadar güçlü olmanın yanından bile geçmiyorsun. Sen daha çok Lokar'ımsısın.
Sen öyle zannet Kairu şampiyonu.
Dikkat edin!
Turnuvayı kazanmış olabilirsin ama ben daha fazlasını kazandım.
Zane böyle bir gücü nasıl elde etmiş olabilir?
Sığınağın yıkıntısından Lokar'ın X okuyucusunu almış olmalı.
En azından artık Lokar'ın gittiğini kesin olarak biliyoruz.
Evet ama hiç fark etmiyor. Zane de en az Lokar kadar bizi yok etmeye kararlı görünüyor, değil mi?
Görüş alanında bulut yok. Ne yapacağız?
Ne yapmayacağınızı söyleyebilirim. Fırtınanın çıkmasını beklemek. Bakalım Radicor'un öfke saldırısı bizim için neler yapabilir?
Çok iyiydi Zane.
Bu muhteşem Kairu'yu son damlasına kadar toplamaya hazır olun bakalım. <laughs>
Oh hayır, bu şimdiye kadarki en büyük fırtına olacak. Köy buna asla dayanamaz.
Bizim evin ışıklarına bakılırsa işler iyice sarpa saracak.
Bizim evin ışıkları mı?
Ne diyebilirim ki? Burada kendimi evde gibi hissediyorum.
Hey, eğer bu enerji alanını metal bir yüzeye taşıyabilirsek bir yıldırım çarpması bizi serbest bırakabilir.
Evet, bizi kömürde patates gibi karartabilirdi.
Şu tarafta. Eğer bir şekilde yaklaşabilirsek...
Şu bebeği yürütelim hadi.
Ah, bunun metal olduğu kesin.
Sence bu nasıl oldu Kay?
Fena değil ama sanırım o şeyin içinde daha güvendeydik. Gidelim. Oradaki Kairu'yu unut gitsin Zane. Burada daha büyük sorunların var. Kairu savaşı!
Benim gibi bir lideri yenecek gücün yanından bile geçmiyorsun pis bücür.
Ee, biz hiç fena sayılmayız.
Bana meydan okumayı kabul etmeye korkuyormuşsun gibi geldi Zeyni.
Hmm. Bu kabul ettiğimin göstergesi olsun. Antimadde testeresi.
Tuttum seni dostum.
Evet, kesinlikle daha güçlü olmuş.
Siyoniz! Yeah! Sis perdesi!
Onu göremiyorum. Kay, Boomer orada mısınız?
Buradayız Maya ve o da. Chemister!
Madem partiye Chemister'ı da getirdin, ben de Silverbacks'i getiriyorum.
Bu sisi temizleme zamanı. Jet sıçrayışı! Plazma enerji patlaması!
Gördün mü? Saldırıların artık benim dengim değil.
Kay yumruğu.
Kay!
Dayan biraz Kay, sana ihtiyacımız var.
Aldo haklı. Şimdi pes edemeyiz. Alev kamçıları. Ha!
O kadar kötüsünüz ki kendinize yenileceksiniz.
Onlara birazcık yardım edelim. Dejenerasyon!
Çocuklar, Zane aşırı güçlü. Ne yapabileceğimizi bilmiyorum.
Bir şeyler akıl etmeliyiz. Kairu'nun onun eline düşmesine asla izin vermem.
Eğer onu zehirin diğer tarafına doğru çekebilirsem onu yenmek için taşın gücünü kullanabiliriz belki.
Denemeye değer. Biz yem olacağız.
Ne? Yem mi? Ee, yani e, şey tamam.
Hey Zane, ekstra güçlü olduğunu söylemiştin yani. Tek yapabildiğin bu mu?
Bana kalırsa fazla abartma. Çok kızarsa ikimize de toprağı öptürebilir.
İkinize yetecek kadarına sahibim. Sizi ayak altından sonsuza kadar çekme zamanı geldi.
Hey Zane! Yağmur fırtınalarının en kötü yanı nedir biliyor musun? Buz dikenler.
Zane!
Evet.
İyi işti çocuklar. Hadi artık Kairu'yu toplayalım.
Evet, işte böyle çok daha iyi oldu.
Fırtına dindi, bu harika. Yaşasın.
Nereden geldiğinizi bilmiyorum ama halkım ve ben size büyük minnet borçluyuz.
Lafını bile etme. Bu soytarıların geri gelmeyeceğinden de emin olabilirsiniz.
Yani artık herkes güneşli gökyüzü altındaki normal hayatına geri dönebilir. Bir gün geri dönüp ziyaret etmeme izin vermeniz koşuluyla.
Hepimiz o günü dört gözle bekleyeceğiz.
Dostum, orada çok sağlam bir takım çalışması yaptık. Kairu savaşçıları olarak yeni bir seviyeye eriştik.
Buradaki doğayı yeniden dengesine kavuşturduğumuz için çok rahatladım. Kay, nedir o?
Aldığım şu yeni X sürücüye bakın. Kayıtsız patlama. Dio Wolf. Nedir bu şeyler? Daha önce hiç bunlardan görmemiştim.
No, kullanmaya alıştıklarımızdan çok farklı oldukları kesin.
Bu en baştaki şüphemi doğruluyor. Kairu bir şekilde manipüle edilmiş çocuklar. Ve bunu kaybolmadan önce Lokar'ın yaptığından şüpheleniyorum.
E, yani ne diyorsun? Sığınağı patladığı zaman açığa çıkan Kairu bir şekilde bozuk muydu?
Öyle gibi görünüyor. Artık serbest kaldığına göre gezegenin her yerinde tuhaf bir şeylerin ortaya çıkmasına neden oluyor.
Öyleyse tüm bunlar tamamen benim hatam.
Kay, delirme. Sığınağın patlaması bir kazaydı. Unuttun mu?
Kaza ya da değil. Patlamaya ben neden oldum ve açığa çıkan kararsız Kairu'nun sorumlusu da ben oluyorum.
O kadar basit değil Kay.
Evet öyle. Yaptığım şey yüzünden sizi ve dünyadaki herkesi tehlikeye soktum. Bu gölge Kairu'yu toplamak benim görevim. Her şeyi olabildiğince çabuk eski haline getirmeliyim.
Kai, bu seferlik beni yenmiş olabilirsin ama savaş daha yeni başladı. Ve bu daha önce hiç kimsenin görmediği bir savaş olacak.
Tekris'in kaya yumruğu saldırısı rakiplerinizi gafil avlamak için çok uygundur. Ama Boomer'ın yıldız yumruğu çok daha iyidir. Fırsatınız olunca bunu bir düşünün. Rakibinize ikinci kez darbe indirmenin farklı yollarını bulun.